Bildiğimizden çok farklı önerileriniz var ve bunların önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bazen toplumca cinnet getirecek seviyeye geliyoruz ve bazı insanlar maalesef hayatlarını kaybediyor. Nasıl evet. kontrol edilecek bu öfke? Her şeyden önce çocuklarımıza özellikle kendimiz vurdulu kırdılı filmleri çok fazla izlemememiz gerekiyor. Çizgi filmlerinde özellikle bilgisayar oyunlarında dikkat edin hep vurmaya ve öldürmeye yönelik özel animasyonlar var. Evet. Birincisi. ikincisi. Öfke ve şiddet anında kendinizi kontrol edebilmenin en önemli metodu dilinizi üst damağınıza yapıştırmaktır. Evet. Dil üst damağa yapıştırdığı andan itibaren timus bezi aktive olur ve her iki beyin lobu aynı anda çalıştığı için sizi dengeler. Hı hı. İkinci tekniğimiz ise özellikle ee, sabahları erken kalkabilmek. Çünkü sabahın bir saati akşamın dört saatine bedeldir. Sabah erken kalkan insanların sinir sisteminin daha güçlü olduğu tespit edilmiştir. Evet. Bu çok önemli bir metottur. Güneşi üzerimize doğurmayacağız. Kesinlikle. Güçlü olabilmek için tahammül ve sabrımızın artabilmesi için çok önemli bir tekniktir. Diğer bir teknik sinir sisteminin onarılabilmesi için derin ve kaliteli uyku uyuyor olmamız lazım. O yüzden iki teknik bahsedeceğim. Birinci tekniğimiz her akşam başınızı yastığa koyduğunuz andan itibaren gün içinde ne yaşadıysanız bunu tersten geriye doğru hatırlama metodu hem unutkanlığı önler hem çok kaliteli uyku uyumayı sağladığı için sinir sistemini onarır. İkinci tekniğimiz ise sağ tarafımıza yatmaktır. Çünkü sağ tarafımıza yattığımız andan itibaren sağ burun deliğimiz tıkanır. Sol burun deliğimizden nefes alıp vermeye başlarız. Sol burun deliğimizden nefes alıp verdiğimizde parasempatik sinir sistemi devreye girer, organları yavaşlatır, tansiyonu düşürür ve çok kaliteli uyku uyumamızı sağlar. Bu da sinir sistemimizi gerçek anlamda onarmaya yönelik çok güçlü bir tekniktir. Diğer bir teknik ise büyüklerimizin Halini hatırını sormak. Çok Onlardan şey. gelen bir Allah razı olsun cümlesi, iyi ki varsın kuzum, canım, evladım demesi sizin enerji döngünüzü değiştirir. Hı -hı. Bu yüzden de tüm öf ve adetlerimiz bizim kendimizi kontrol edebilmemize yöneliktir. İnanılmaz Hı -hı. bir teknikler bütünüdür bu. Evet. Bu yüzden de lütfen şu anda tabii şimdi değil bizden sonra e, büyüklerinizin lütfen halini hatırını sorun. Bir dönümü alın. İnanılmaz kendinizi iyi hissedeceksiniz. Aa, Duayla çıktığınız andan itibaren kendinizi çok iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Ve bizim en önemli özelliklerimizden bir tanesi millet olarak biz her şeyin üstesinden gelebilecek güce ve zekayı sahibiz. Evet. İşte bu gücü ve zekayı kullandığınız andan itibaren tüm kontrol bize geçiyor. Neden yerine nasıl monte etmemiz gerekecek? Neden kelimesini sormaya devam ettiğimizde beynimiz mazeretler üretmeye programlanıyor. Hı hı. Nasıl kelimesini e, zikrettiğimiz andan itibaren beynimiz çözümler üretmeye programlıyor kendini. Bu yüzden problemi çözebilmek için öfkemizi kontrol edebilmek için neden öfkeliyim yerine Öfkemi nasıl geçirebilirim, nasıl evet. kontrol altına alabilirim cümlesini kullandığınız andan itibaren kendinizi çok daha güçlü ve kontrollü hissediyorsunuz efendim.